Evet, değerli basın mensupları, her yıl olduğu gibi bu yıl yine Asgari Ücret Tespit Komisyonu olarak Çalışma Bakanlığı'nda, Çalışma Bakanlığı'nın çağrısı üzerine bugün saat on altıda Asgari Ücret Tespit Komisyonu olarak toplandık. Yine görüşlerimizi orada dile getirdik. Sayın Bakan konuştu, Türk-İş olarak biz konuştuk, işveren vekili konuştu. Dolayısıyla yine bizim asgari ücretle çalışan komisyon üyelerimiz, dört tane asgari ücretle çalışan işçi arkadaşlarımız var. Onlar sıkıntılarını dile getirdi ve ikinci toplantıyı on altı ayın on altısında saat ikide tekrar burada bir araya geleceğiz. Bugün herhangi bir ücret talep edilmedi ve ücrette söylenmedi. Biz her yıl asgari ücreti görüşürken maalesef e, sürekli şerh koyuyoruz. Yani açıklanan asgari ücreti kabul etmiyoruz. Neden? Verilen ücretin kafi olmadığından dolayı, dolayısıyla insanlarımız alım gücünün olmamasından dolayı hep muhalif oluyoruz. Geçmiş yıllarda biz bu hükümet döneminde yirmi altı defa asgari ücret görüşmesi yapmışız. yirmi altısında, yirmi altısının on sekizinde muhalif olmuşuz. altısında oy birliğiyle imzalamışız. İkisinde de hükümetle Türk-İş olarak biz imzalamışız işçi adına. Biz bu sene inşallah bir üçüncüsü olur. Dolayısıyla işveren de elbette ki muhalif olmasın. E, temennimiz oy birliğiyle olsun. Hükümet işçiyle birlikte olursa, yani işçinin adına Türk İş'le birlikte olursa asgari ücretin geçinebilecek, insan onuruna yakışabilecek bir ücret üzerinde mutabakata varılır ve imzalanır. Aksi halde bu insanların geçim şartları ortada. İnsanlar geçmiş yıllarda asgari ücretle daha iki bin on altı yılında asgari ücretle on tane çeyrek altın alırken bugün üç nokta üç çeyrek altın alabiliyor. Yani üç çeyrek altın diyebiliriz. Yani yedi altın, çeyrek altın kaybolmuş. Neden kaybolmuş? Çünkü her şey pahalanmış ama ücretler yerinde saymış. Dolayısıyla bu dönem asgari ücretin iyi tespit edilmesi lazım. Düşünerek tespit edilmesi lazım. İnsanlar ev kirasını verebilmeli, mutfaktaki tenceresini kaynatabilmeli, çocuk, okula giden çocuğunun ihtiyacını karşılayabilmeli. Yani bunlar geçmişte yapılıyordu. Bu dönemde inşallah e, temennimiz oy birliğiyle bir mutabakata varılır. Aksi halde insanların geçim şartları e, ne katkı sunulmazsa biz elbette ki her yıl olduğu gibi muhalif olmak zorunda kalırız. Yani muhalif olmak da her şeyi çözüm, çözme anlamına elbette ki gelmiyor. sekiz milyon çalışan asgari ücretli arkadaşlarımız var, insanlarımız var. Bu sekiz milyonun aileleri var. Bunların hepsinin düşünülmesi lazım. O nedenle biz makul ölçülerde bir ücret söylenirse o ücrette varız. Aksi halde efendim öngörülen enflasyon, gerçekleşen enflasyon, biz bunlara hiçbirine katılmayız. Katılmıyoruz da. Bir daha söylüyorum, insanların yüzünü gülecek bir ücretin tespit edilmesini bekliyorum. Bugün marketlere gittiğiniz zaman maalesef alışveriş yapma imkanınız hiç olmamakta. Bir asgari ücretin bir yövmeyesiyle bugün asgari ücret altı yüz altmış yedi T L günlük, bir kilo et alamıyorsunuz. O nedenle bunları iyi düşünmek lazım. İnsanlarımızın, çalışan insanlarımızın, üretim yapan insanlarımızın, ülkesi, ülkemizin ekonomisine katkı sunan insanlarımızın ücretlerinin yükselmesi lazım. Ya geriye dönüp bir bakmak lazım. Ya geriye dönüp baktığımız zaman bu insanlarımız asgari ücretten gıt kanaat olsa geçinebiliyordu. Şimdi niye geçinemiyor? Bırak geçinmeyi, ev kirasını veremez hale geldi insanlarımız. Bunları iyi düşünmek lazım. Sonuçta bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin insanlarıyız. Ülkemizi seviyoruz. Milletimizi seviyoruz. O nedenle bizi de sevsinler. Bize de gülecek yüzlü, yüzümüz hep asık olmasın. Bir tebessüm edelim. Dolayısıyla önümüzdeki hafta pazartesi günü yapacağımız toplantıda bir ücret belirlenirse biz de ona göre tavrımızı alırız. Gereken neyse de e, fikrimizi söyleriz. Temennimiz oy birliğiyle bir asgari ücret tespit edilsin. Teşekkür ediyorum.
Efendim, makul dediğiniz, makul dediğiniz çizgide bir kırmızı çizginiz var mı? Yani makul bir rakam dediniz ama.
Efendim, asgari ücretin kırmızı çizgisi olmaz. Biz rakam söylediğimiz zaman biz geri adım atma şansımız olmaz. Çünkü biz para vermiyoruz, para talep ediyoruz. Rakam vermeye gerek yok. Yaşantımız orta, ortada. İnsanların geçim şartları ortada. Bununla ilgili bize rakamı para verenler söyleyecek. Diyecekler ki biz şu ücreti veriyoruz size. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Şimdi biz kamuda zaten asgari ücretten çalışan yok. Kamudaki çalışan insanlarımızın tamamı sendikalı. Orada toplu iş sözleşmeli. Ama diğer özel sektörde çalışanların tamamına yakını, hepsi demek doğru olmaz, sendikalı olan da var. Ama sekiz milyon civarında, daha da yüksek olabilir, asgari ücretle çalışıyorlar. Ayrıca Aynı iş yerinde, aynı işverende işçi on sene çalışıyor, asker, aynı fiyatı asgari ücret. Ya bu adamın hiç kıdemi yok mu? on seneden beri bu insan çalışıyor burada. Bunların asgari ücretin üzerinde ücret verilmez mi? Niye verilmiyor? Çünkü sendikal olmadığından dolayı verilmiyor. O nedenle biz geçen dönemde söylemedik. Bu dönemde bizim ücret rakam söylememiz doğru olmaz. Rakam söylemek en kolayı ama rakam söylemek bizim elimizi zayıflatır diye söylemiyoruz.
Peki başkanım, ikinci toplantıda bir rakamla gelecek misiniz masaya? Rakamlar ne zaman konuşulacak?
Biz ikinci toplantıda da rakamdan gelmeyeceğiz. İkinci toplantıda da biz rakamı işveren tarafından bekliyoruz. Hükümetten veya işverenden. Rakamı söylesinler, biz ona göre olumlu veya olumsuz görüşlerimizi sunarız.
İlk adımı işverenden bekliyorsun.
Tabii.
Peki efendim, bugünkü toplantıda bir ajanda belirlendi mi? Yani ikinci toplantıda masada rakam mı olacak? Bu söylendi mi?
Bilemiyorum onu. Zaten bu on altısında ikinci toplantı olacak. Büyük ihtimal üçüncü toplantıda bu bitecek. Her yıl dört defa yapıyorduk. Bu yıl büyük ihtimal üç defa toplantı yapılır. Dolayısıyla üçüncü toplantıda önce bize rakam söylenir. Ona göre de kamuoyuna biz o rakamları aktarırız. Şu anda bildiğimiz rakam söylenmediği için bildiğimiz bir şey yok.
Efendim işverenler özellikle diyorlar ki enflasyonla mücadeleye destek olmamız lazım diyorlar.
Evet.
MÜSİAD Başkanı da bu kapsamda demişti ki yüzde yirmi beşin üstü popülizm olur. O da yirmi bir bin iki yüz elli lira diyor.
Şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Değerli basın mensupları, enflasyonun yükselmesine asgari ücretli sebep değil. Asgari ücretle çalışan, hatta asgari ücretle çalışmayan işçiler de memurlar da olabilir. Maaşlarını aldıkları zaman ellerinde para kalıyor mu? on beş gün içerisinde iç piyasayı döndürüyorlar. Yani iç piyasayı döndüren e, memur, işçi, yani bodrodan maaş alan insanlarımız cebinde para kalmadığı için iç piyasayı döndürmenin aslında bir avantajı var. Dolayısıyla hiçbir zaman işçiye veya memura ücret ödemeyle asgari ücret yükselmez. As, asker, pardon özür diliyorum, enflasyon yükselmez. O nedenle bunu iyi düşünmek lazım. Ee, bu nedenle biz temennimiz oy birliğiyle asgari ücret belirlensin. Oy birliğiyle belirlenmiyorsa, belirlenmiyorsa hükümet biz de iş, işçiyle birlikte olursa hükümetle birlikte belirleriz. İşveren de inşallah buna katkı sunar. Dolayısıyla birlikte oy birliğiyle imzalamış oluruz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.